Ören Ayşe Hobileri YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü videomuzda iki şiş örgülerinizde kullanabileceğiniz muhteşem bir örgü modelinden bahsedeceğim. Modelim hem çok kolay hem de çok hızlı ilerleyen ajurlu bir örgü modeli olacak. Bugün karşınıza iki iple çıktım. Hem koyu hem açık renkten modelimiz nasıl duruyor ona bakacağız arkadaşlar. Sizlerden de bu konuda yorumlarınızı rica ediyorum. Açıkla mı daha çok güzel oldu yoksa koyuyla mı daha güzel oldu? Bana fikirlerinizi belirtirseniz gerçekten çok memnun olurum. Çünkü sizin fikirleriniz benim için çok önemli. Modelimde kullanacak olduğum şişlerim ise üç buçuk numaralı şişler. Dilerseniz hemen modelin yapım aşamasına başlayalım. Öncelikle açık renkli ipimi alarak modelime başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İlmek atarak başlıyorum arkadaşlar. Ben sizlere küçük bir parça gösterecek olduğum için çok fazla ilmek atmayacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ilmeklerinizi atarsınız. Modelim iki ve ikinin katlarından oluşuyor. Yani çift sayıyla bitmesini istiyoruz. Her ne yapacak iseniz. Evet. İlmeklerimi atıyorum hızlıca. Şöyle bir sayalım arkadaşlar. Çok fazla atmaya gerek yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane ilmek olmuş. Bizim için ideal. İlk sıram olduğu için ilk ilmeğimi örerek modelime başlıyorum. Ben iki sıra, bir ters, bir düz lastik uygulayacağım. Sizler dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Evet, kenar ilmeğimi de ördüm. Hemen hızlıca bir sıra daha lastiğimi uyguluyorum. Burada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. Tersleri ters, düzleri düz olacak şekilde örüyoruz.
Modelimiz oldukça kolay ve hızlı ilerleyen model arkadaşlar. Özellikle yeni başlayanlar için çok uygun bir model diyebilirim. Evet, şimdi modelimizin birinci sırasındayız ve arka yüzündeyiz. Modelimiz arka tarafından kuruluyor. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamında gelen ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Fakat şişimden çıkartmadım. Sonrasında hem bu örmüş olduğum ilmeği hem de arkasındaki ilmeği beraberce bakın şu şekilde şişimin üzerine aldım. İkisini birlikte düz bir şekilde ördüm ve iki ilmeği beraberce bıraktım. Bir kez doladım. Bir ilmek ördüm. Şişimden çıkartmıyorum. Arkasındaki ilmeği de beraberce düz bir şekilde örüyorum ve bu şekilde ikisini beraberce bıraktım. Bir ilmek doladım. Devamındaki ilmeği bir kez ördüm. Bakın şişimden çıkartmıyorum ilmeğimi. Sonrasında bu iki ilmeği beraberce, yani arkasındaki ilmeği de alarak ikisini birlikte ters e, düz bir şekilde örüyorum. Ve bir ilmek doladım. Modelimin birinci sırasında bu şekilde işlem yapıyoruz. Evet, ilk başta arttırmadan başlamış olduğumuz için, yani direkt e, örerek başladığımız için burada arttırma işlemi yapıyorum ve kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimin ikinci sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın devamında gelen ilmeğim ajur ilmeğim, yani arttırmış olduğum ilmek. Bu ilmeğimi ve arkasındaki ilmeğimi, iki ilmeği beraberce düz bir şekilde örüyorum ve bu şekilde ilmek sayım yine ilk baştakine denk gelecek. Takip eden ilmeğimi ters olarak örüyorum. Devamında gelen ilmeğim ajur ilmeğim. İkisini beraberce bakın arkadaki ilmek ile beraber düz örüyorum. Takip eden ilmeğim ters. İki ilmeği beraberce düz bir şekilde örüyorum. Takip eden ilmeğim ters. Yani bir düz bir ters uygulamış oluyoruz.
Evet. Beni buraya kadar izleyen sevgili takipçilerimden bir yorum rica ediyorum. Bir emoji olabilir, bir çiçek, bir böcek olabilir. Şimdi burada arkadaşlar modelimizi bir kez kurmuş olduk. Model iki sıradan oluşuyor. İki sırada bir model kuruyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrardan yeni başlayanlar için bir kez daha göstermek istiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devamında gelen ilmeğimi bir kez düz bir şekilde ördüm. Ve devamında gelen ilmeğimi de ikisini beraberce düz bir şekilde örüyorum. Bir kez doladım. Takip eden ilmeğimi düz ördüm. Şişimden çıkartmadım. Arkasındaki ilmeği de alarak ikisini beraberce düz bir şekilde örüyorum. Ve serbest bıraktım. Bir kez doladım. Modelimin birinci sırasında bu şekilde işlem yapıyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimin ikinci sırası ve arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın devamında gelen iki ilmeği beraberce, bu arttırmış olduğum ilmek ve arkasındaki ilmeği beraberce düz bir şekilde örüyorum. Bir ilmek ters. Evet, iki ilmeği beraberce düz bir şekilde örüyorum. Bir ilmek ters. Modelimin ikinci sırasında bu şekilde işlem yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça kolay bir model. Çok da hızlı ilerleyen bir model. Ve bu şekilde modeli iki kez birlikte kurmuş olduk. Gördüğünüz gibi açık renkli ipimiz de bu şekilde oldu. Şimdi ben daha öncesinde kamera arkasında koyu renkli ipimle yapmıştım arkadaşlar. Şöyle büyük bir parça. Görüyorsunuz. Her iki tarafını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu da birlikte kurduğumuz, ördüğümüz modelimiz.
Şöyle. Böyle pıtırcık pıtırcık çıtı pıtı duran çok güzel bir örgü modeli oldu. Modelimizden neler yapabiliriz? Arkadaşlar modelimizden her türlü yelek modelleri olabilir. Şal modelleri olabilir. E, atkı, bere, şapka, süveter, hırka tarzı modeller olabilir. Görüyorsunuz şöyle kabartılı kabartılı çok hoş duruyor. Bebek örgülerinde çok hoş duracaktır diye düşünüyorum. Ve gördüğünüz gibi esnek bir model arkadaşlar. Yapacak iseniz ona göre yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle bakın, çeyizlik örgülerinizde çok hoş durabilir. Oldukça güzel, oldukça şık bir model. Dediğim gibi özellikle bebek örgülerine çok yakışacak bir model. Çünkü çıtı pıtı şöyle hafif kabartılı duran bir örgü modeli oldu. Evet, videonun başına dediğim gibi arkadaşlar, sizce açık renkte mi koyu renkte mi, hangisinde daha güzel oldu? Bana bunu belirtirseniz çok sevinirim. Bugünkü örgü videomuzda bu şekilde bir model paylaşmayı tercih ettim. Umarım beğenmişsinizdir ve benimle birlikte örmeyi tercih edersiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.